Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anlaşılacağı üzere de telefonumuzu nasıl mikrofona çeviririz? Kullanacağımız uygulama Wo mic. Ben açıklamaya indireceğiniz linki bırakıyorum arkadaşlar. Tek tek de anlatıyorum. Aşağıdaki linke tıkladığınız zaman burada açılan sayfada Wo mic Installer for Windows. Onu indiriyoruz arkadaşlar. İndirme bitti. Hemen kuralım. Evet, aç abi. Okey. Next. Next. Nereye kuracağınızı seçiyorsunuz. Ben de diskine kuracağım. Installer yaptıktan sonra bu burada bitti. Geçelim tabletimize arkadaşlar. Şunu biz bir açalım, bırakalım, bu burada kalsın. Tabletimize geçtikten sonra Google Play'e giriyoruz arkadaşlar. Arama sekmesine Wo mic yazıyoruz. Wo mic yazdıktan sonra indiriyoruz. Sekmesi bu zaten, direkt Wo mic yazınca direkt karşımıza uygulamamız çıkıyor. Bunu aç diyoruz arkadaşlar. Buradan sizde play butonu olur. Play butonuna basıyoruz, bekliyoruz. Play butonuna bastıktan sonra connect diyoruz. Burada I P adresimizi girmemiz lazım. Tabletten veyahut da telefondan çıkan ekrandaki Wi-Fi adresini yazıyoruz. Bu arada bilgisayarınızla bağlı olduğunuz telefon aynı Wi-Fi adresine bağlı olması lazım arkadaşlar. Farklı bir Wi-Fi ağına bağlı olduğunuz zaman çalışmıyor. Aynı ağ üzerine bağlı olması lazım iki cihazınızda. Ekranda gördüğünüz adresi, I D'yi yazıyoruz. I D'yi yazdıktan sonra ekranda connection çıktı. Şimdi ben gerekli ayarlamaları yapıp Wo mic uygulaması üzerinden sesimi kaydedeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda sesim Wo mic üzerinden geliyor. Bence gayet başarılı. Ben Discord'da da kullanıyorum böyle. Mikrofon olmayan arkadaşlarınıza yollayın arkadaşlar. Gayet kullanışlı bir program. Ben ne zamandan beri böyle kullanıyorum. U S B üzerinden de bağlanabiliyor. Fakat benim kameram U S B üzerinden bağlı olduğu için hatlar karışıyor orada. U S B ile de nasıl bağlanırım diyorsanız alta yorum olarak yazarsanız U S B ile de nasıl bağlandığını anlatırım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.